Ahlakını bozan Menderes'tir ilk başta. Menderes'ten bu tarafa gelen bütün sağcılardır. Sağcılık suçtur. Sağcı olduğunuz zaman ahlaksız olursunuz ya da ahlakınız ahlaksızlık olur. O yüzden gelin sağcılarla mücadeleye siz de katılın. Sağcılığın herhangi bir kriteri yoktur, vicdanı yoktur. Din tacirliği yapar, milliyetçilik tacirliği yapar. Bir vicdanlı insan gördüğünüz zaman dindar bile olsa o solcudur. Biliyor musunuz? O solcudur. Vicdanı olan insan solcudur. Hayvana kıyamaz, ağaca kıyamaz, insanlara kıyamaz, dünyaya kıyamaz. Hayat oradan bakar. Solcu olmak insan olmanın birinci koşuludur. Bunu hiç unutmayın. İster dindar olun, ister milli şey olun, yani kendinizi milliyetçi zannedin. Hayır, solcu olduğunuz zaman ancak paraya pula itimat etmezsiniz, onlara takılmazsınız. Benim rahmetli Feridun Hocam şunu söylemişti. Solculuk nedir, sağcılık nedir diye sorduğumda orta ikide, sağcı parayı sever, malı mülkü sever, solcu insanı sever demişti. Anlatabiliyor muyum? Ben o günden beri solculuğun ne olduğunu hep böyle anlatırım herkese. Sağcılık suçtur yahu. Sağcılıktan dünya kurtulmadığı için bu haldeyiz. Net yani. O yüzden Trump'ları, Trump'ları hepsini sağcılık üretir. Orhan Gencebay'ı da biliyor musunuz sağcılık üretir. Onu da size söyleyeyim.